يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Bugün Cuma suresinin 9. ve 11. ayetlerini işlemeye çalışacağız. Allah Azze ve Celle Cuma suresinin bu son 3 ayetinde müminler için bayram niteliğinde olan, müminler için Yahudilerin kendi özel günleri gibi, Hristiyanların kendi özel günleri gibi, Müslümanların da kendilerine Allah'ın da katında çok değerli olan bir gün olduğunu gösteren Cuma gününü ve Cuma namazını anlatmakta. Cuma namazının öneminden bahsetmekte. Tabii ki bizim için bayram demek, bizim için değer demek, önemli demek, Rabbimizin razı olması demektir. Rabbimizi o günün içerisinde nasıl razı edeceğimiz anlamı taşımaktadır. Ve bugün de ise Rabbimiz Cuma günü bizim bayram diyebileceğimiz o güne Cuma namazını koyduğundan dolayı bizim için çok değerlidir. Onun için bu üç ayette Allah Azze ve Celle bizlere Cuma namazından bahsetmekte, Cuma namazının öneminden bahsetmekte, Cuma gününün değerinden bahsetmekte. Rabbim en güzel şekilde bizlere, biz müminlere takdim etmiş olduğu bu güzel hediyeyi kabul edip razı olduğu şekilde hakkını verebilmeyi nasip etsin. Rabbimiz şöyle buyuruyor 9. ayetinde Cuma suresinin. Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lis-salati min yevmil cumu'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey'. Ey iman edenler, Cuma günü namaz için çağrıldığınızda, namaza çağrıldığınız zaman fes'av ila zikrillah, Allah'ın zikrine koşun ve zerul bey' ve alışverişi terk edin buyurmakta Allah Azze ve Celle. Cuma günü namaz için çağrıldığınız zaman ifadesi, yani bizler müminler olarak namaza Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere açık bir şekilde bırakmış olduğu ezan şiarıyla çağrılırız. Bütün namazlarımıza bizler ezanla çağrılırız. Onun için buradaki nida edildiği, çağrıldığınız zamandaki kasıt ezan okunduğunda, cuma günü öğle vaktinde okunan cuma ezanı okunduğunda ne yapın? Rabbinizin zikrine koşun diyerek Allah Azze ve Celle bizlere emretmiştir.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken hiç cuma kılmamıştı. Onun için cuma Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye gelmesiyle kılınmaya başlamış bir ibadettir. Mekke'den Medine'ye hicret edince Kuba'da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem birkaç gün geçirmiş. Orada dinlenip orada da belli bir vakti geçirdikten sonra ise Medine'ye, Medine'nin merkezine hareket ediyor. Hareket etmiş olduğu gün Cuma günü. Cuma günü birkaç kilometre yol kat ettikten sonra öğle vakti Salimoğulları diyarında, Salimoğulları mahallesinde girince aleyhissalatü vesselam kendisinin ilk cumasını sahabelerine Salimoğlu diyarında kıldırıyor ki bugün de orada Cuma Mescidi adında bir mescit ikame edilmiş, bir mescit imar edilmiştir. Ve ilk cumayı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle beraber orada kılıyor. Değerli kardeşler, değerli izleyiciler, Cuma Müslümanın bayramıdır. Cuma bizim Rabbimize kendimizi sunduğumuz özel bir gün olması gerekir. Yani normal bir günün dışına çıkartmak zorundayız bizler Cuma'yı. Cuma'ya madem ki Allah Azze ve Celle farklı bir değer vermiş, madem ki Allah Azze ve Celle Cuma'yı bizim için bayram kılmış, özel bir gün kılmış, yani biz normal böyle perşembeler gibi, çarşambalar gibi hiç farklı olmayan bir günmüş gibi Cuma'ya takılmamız, farklı bir günmüş gibi Cuma'yı değerlendirmemiz doğru olmaz. Bu sebeple Cuma'ya bizim değer vermemiz gerekir. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyuruyor ki, güneşin üzerine doğmuş olduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Yani Allah katında günlerin en hayırlısı Cuma günüdür. Allah katında günlerin en hayırlısı Cuma günü ise, demek ki Müslüman dikkat et. Bugün Allah katında çok değerlidir. Bugüne hazırlık yap. Maddi manevi hazırlık beklemekte bugün bizlerden. Onun için sünnette bazı ameller vardır. Maddi olarak, bedeni olarak hazırlıklar ve bir de manevi hazırlıklar. Bedeni hazırlık nedir? O günde gusül abdesti almak, temiz olmak, o günde temiz olmak, Rabbimizin şiarına önem vermek, ehemmiyet duymak ifadesi olduğundan dolayı sünnettir. Güzel elbiseler giymek, güzel koku sürünmek gibi maddi hazırlık Rabbimizin katında değerli olan bir şeye değer verdiğimizi gösterir. Manevi hazırlık ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kehf suresini okumamızı bizlere tavsiyede bulunmuş. Kendisine salavat-ı Muhammediye dediğimiz salavat getirerek onu hatırlamamız ve cuma gününde hiçbir şekilde ertelenmeyen, hiçbir şekilde geri çevrilmeyen, dua edildiğinde devamlı icabet edilecek bir an vardır. Onu yakalamak için gayret edilmesi gerektiği de cuma için yapılacak manevi hazırlıklardan bir tanesidir. Rabbim kendi katında değerli olan bu güne kendisi için en güzel muameleyi, en güzel değeri verebilmeyi hepimize nasip etsin.
Yahudilere Allah Azze ve Celle cumartesini onlara değerli gün kılmıştı. Cumartesi avlanmayın, ibadetle meşgul olun demişlerdi. Yahudiler ise hile yaptılar, tuzak kurdular. Diğer Allah'ın kendilerine takdir etmiş olduğu 6 gün yetmiyormuş gibi cuma günü olan ibadet gününü de ne yaptılar? Hile ve tuzakla, ticaretle geçirmeye çalıştılar. Allah Azze ve Celle de Müslümanlara cuma vaktini, cuma namazının kılınmış olduğu vakti ibadetle geçirilmesi için vacip kıldı, farz kıldı. Cuma günü, cuma vakti herkes zikre koşacak dedi Allah Azze ve Celle. Herkes Allah'ı hatırlamaya koşacak dedi. Herkes Allah'ın huzurunda kıyama ve rükuya koşacak dedi. Fes'av ila zikrillah. Rabbinize koşun. Rabbinizin zikrine koşun. Mescitlere koşun diye Allah Azze ve Celle emir kipiyle söylüyor. Bu bir emirdir. Cuma vakti, cuma günü, cuma vakti bütün dükkanlar kapanır. Alışveriş durur. Hayat durması lazım. Herkes Rabbül Alemine kulak vermesi lazım. Herkes Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine, Allah'ın zikrine kulak vermesi lazım. Tabii ki cuma namazı sadece erkeklere farzdır, bayanlara farz değildir. Ama onlar bile camilere gelip cumayı ikame etmiş, ifa etmiş olsalar öğle namazı kendilerinden düşmüş olur. Bu sebeple değerli izleyiciler, cuma günü alışveriş bitti cuma vaktinde. Allah Azze ve Celle'nin bize kısacık bir vakitte ticaretlerinizi durdurun. Size Allah'ın nasip ettiği, Allah'ın size takdir etmiş olduğu ticaretlerinizi durdurun. Yahudiler gibi olmayın. Yahudiler gibi lanetlenmeyin. Allah sizlerden cuma vaktini kendisi huzurunda kıyamda ve rükuda geçirmenizi istiyor. Fes'av ila zikrillah. Hadi bütün gayretinizle, bütün bedeni ve manevi temizliğiniz ve hazırlığınızla Rabbinizin huzuruna buyurun diye Allah Azze ve Celle söylemekte. Alimler buradaki fes'av, koşun ifadesinden, yani her şeyi bırakın, tek yapmanız gereken o vakitte Allah'ı zikretmektir. Mescitlere gitmenizdir. Yoksa koşarak gelmek mahiyetinde değildir. Bütün işlerin bir tarafa bırakılıp sadece Allah'ın zikriyle meşgul olmak mahiyetinde olduğunu söylemişlerdir. وَذَرُوا الْبَيْعَ ve alışverişi terk edin. Bu ifade Cuma günü alışveriş, cuma vakti, cuma günü alışveriş yapmanın haram olduğunu, yasak olduğunu ifade eden bir durumdur. Rabbim bu emre en güzel şekilde riayet edebilmeyi hepimize nasip etsin. Buna değer verirsek, bu Rabbimizin emrine kulak asıp ona Rabbimizin emrettiği şekilde imtisal edersek hayır olacaktır ki Rabbimiz diyor ki ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Rabbimiz kitabında ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. İşte bu sizin cumaya koşmanız, alışverişi terk etmeniz, Rabbinizin zikriyle o vakitte haşır neşir olmanız bilirseniz eğer sizin için daha hayırlıdır diye buyurmakta.
Ve Rabbimiz devamında diyor ki فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ. Namaz bittiğinde, cuma günü, cuma namazında mescitlere ve camilere koştunuz. Rabbinizin huzurunda kıyama durdunuz. Rabbinizin ayetlerinin okunduğu, Resulünün hadislerinin okunduğu, size vaaz nasihatler yapılmış olduğu o sohbetleri, o hutbeleri dinlediniz. Artık namaz bitti. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ. Namaz bitince فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Yeryüzüne yayılın, yeryüzüne dağılın. Artık yeryüzüne dağılabilirsiniz. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ. Ve şimdi Allah'ın size bir nimeti olan Rabbinizin fazlından, faziletinden ticaretlerinizi yapıp rızkınızı talep edebilirsiniz. Allah Azze ve Celle'nin fazlını şu an talep etme zamanınız geldi diyerek Allah Azze ve Celle şu an yeryüzüne dağılabilirsiniz. Şu an yeryüzüne gidin ve Allah'ın lütfundan, Allah'ın fazlından isteyin diye buyurmakta. Değerli izleyiciler, bu ayet biraz bizi düşündürmesi gerekiyor. Allah Azze ve Celle'nin fazlından, lütfundan isteyin. Yani Rabbimizin bizlere farz kılmış olduğu cumalara gittik. Rabbimizin huzurunda kıyama durduk, rüküye durduk, secdeler yaptık, dua ettik, hutbeyi dinledik. Çıktığımızda ise kazancımızın yine helal bir şekilde Rabbimizin fazlı olan, Rabbimizin nimeti olan nimetler gölgesinde olması gerekiyor. Farz olan cumayı kılıp da ondan sonra faizli bir bankonun yolunu tutarsak, farz olan cumamızı, zikirlerimizi, ibadetlerimizi yapıp da ondan sonra içinde yalan olan, aldatma olan, ihanet olan ticaretlerin yolunu tutarsak, Rabbimizi razı ettiği namazımızı kılıp rükûlarımızı, secdelerimizi yaptıktan sonra malımızı satmak için malımızda olmayan yalan şeyleri malımıza katarak satmaya çalışırsak, o zaman وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ, Allah'ın lütfundan talep edin kısmını ezmiş geçmiş oluruz. Allah Azze ve Celle'nin helal rızkını bir tarafa bırakmış oluruz, haramlarla iştigal etmiş oluruz. Yani alnımız secdeye giderken, Rabbimizin huzurunda kıyamlarda dururken diğer taraftan ise haram helal hiçbir şekilde fark etmez, yeter ki gelsin senin kulun yer demiş oluruz, Allah muhafaza. Onun için Allah Azze ve Celle diyor وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ, Allah'ın lütfundan talep edin. Helal olanından, temiz olanından, pak olanından talep edin. Asla alışverişlerinize yalan katmayın, ihanet katmayın, faiz katmayın, aldatma katmayın. Alışverişleriniz, ticaretleriniz pak ve temiz olsun. Bu hususta Allah Azze ve Celle'nin bize olan nasihatına kulak vermiş olalım. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا. Ve Allah Azze ve Celle'yi çokça zikredin. Yani bu ifadede ise şunu anlamamız gerekiyor. Ticaretleriniz hususunda da Allah'ı zikredin. Allah'ın lütfundan ticaretlerle para kazanmaya çalışırken de Allah'ı zikredin. Allah'ın ticaret hususunda zikredilmesi Allah'ın helallarıyla yetinmek demektir. Allah Azze ve Celle'nin helallarıyla yetinip Allah Azze ve Celle'nin razı olmuş olduğu ticaretleri sürdürmek demektir. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ticaretteki helallik meselesine dikkat ederseniz umulur ki felaha kavuşursunuz. Allah'ın lütfundan temiz olan şeyleri talep ederek hayatınızı sürdürürseniz umulur ki kurtuluşa erenlerden olursunuz buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ve kıymetli izleyiciler, Cuma suresinin 11. ayetinde Allah Azze ve Celle bizlere şöyle sesleniyor. Ve izâ ra'ev ticareten ev lehven infaddu ileyha ve terakûke kâime. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabenin içinde bulunmuş olduğu bir ortamı Rabbimiz bizlere hatırlatıyor. Aleyhisselatü vesselamın hutbedeyken başına gelen bir olayı Rabbimiz bizlere burada anlatıyor. Diyor ki bir ticaret ve eğlence gördükleri zaman hemen dağılıp ona gittiler diyor. Ve izâ ra'ev ticareten, bir ticaret gördüklerinde ev lehven veyahut bir eğlence gördüklerinde infaddu ileyha, hemen koşuşarak oraya gittiler ve terakûke kaima, seni diyor hutbede ayakta bıraktılar. Bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü hutbe minberinde hutbe verirken, hutbe irade ederken kıtlık zamanıymış. Yani birçok insan karnı aç, o günlerce evinde herhangi bir şekilde bir yemek yiyememiş, yemek görememiş böyle bir zamandayken diyor ki Aleyhisselatü Vesselam da hutbedeyken Şam'dan bir ticaret kervanının geliş sesini duydu insanlar. Şam'dan gelen bir ticaret kervanı var. Bir de eskilerde bir adet var. Ticaret kervanı şehre giriş yaparken böyle alkışlar oluyor veya ne bileyim insanlar dikkat etsin, sevinsinler diye böyle farklı aletlerle sesler çıkartıyorlar. O ticaret kervanının gelişini duyunca diyor ki Aleyhisselatü Vesselam hutbedeyken bütün sahabeler mescidi boşaltıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi mescitte ayakta tek başına bırakıyorlar. 12 tane sahabe kalmış. Mescit dolu, tıklım tıklım dolu. Aleyhisselatü Vesselam cuma hutbesi irade ediyor ve ticaret kervanının geldiğini görenler mescidi boşaltıyorlar. 12 kişi mescitte kalıyor. Ve terakûke kâime. Seni ayakta bıraktılar diyor Allah Azze ve Celle. Ve Rabbimiz diyor ki kul mâ indallahi hayrun minel lehvi ve minet ticara. De ki Allah'ın yanında bulunan, Allah katında müminler için hazırlamış olduğu şey eğlenceden ve ticaretten daha hayırlıdır. Vallahu hayrur razikin ve Allah Azze ve Celle rızık verenlerin en hayırlısıdır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerin bu şekilde bırakıp gittiğini görünce rahmet peygamberi yine onlara nasihat ediyor. Ve diyor ki bir hadisinde eğer 12 kişi kalmış, 12 kişi de diyor ki eğer hepiniz çıksa idiniz, mescitte kimse kalmasaydı ve ben mescid minberimin üzerinde hutbede tek başıma kalmış olsaydım Allah Azze ve Celle Medine'nin sokaklarını dolduracak şekilde ateşten bir sel gönderecekti. Hepiniz helak olacaktınız diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gerekli olan nasihatlerini yapıyor. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى diyor onlara. Muhakkak ki sizin için ey müminler ahiret daha hayırlıdır dünyadan diyerek onların dünyadayken ahirete meyletmelerini, ahirete dönmelerini söylüyor.
Burada tabii ki bir durum var. Yani kıtlık isabet etmiş. İnsanlar belki günlerden beri yemek yemiyorlar. Günlerden beri açlar. Bu sebepten dolayı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem belki böyle bir durum yaşamış olabilir. Ama buna rağmen bu asla olmaması gereken bir durum. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hutbesindeyken hiçbir Müslümana o hutbeyi terk etmek, o mescidi terk etmek asla yakışmaz. Burada bir hata vardı, burada bir eksiklik vardı. Allah Azze ve Celle ve Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu düzeltmek için ne yaptı? Nasihat ettiler. Şurası çok ifade, çok iyi, çok önemli bir ifade, çok iyi bilmemiz gereken bir durum. Herhangi bir ticaret veya herhangi bir eğlence Allah katında Allah'ın size hazırladığından daha iyi değildir. Allah Azze ve Celle burada müminlerin sabretmesi gerektiğini, müminlerin ne olursa olsun dünyaya karşı dünyanın kendilerine vermiş olduğu o musibetten etkilenmeden hayatlarına devam etmeleri gerektiğini aslında söylüyor. Rabbimiz burada kendi katındakinin müminler için daha hayırlı olduğunu ve ne olursa olsun sabretmenin aç da olsalar, susuz da olsalar sabretmeleri gerektiğini vurgu yaparak buradan aslında bizlere bir ders çıkartıyor. Allah Azze ve Celle kendilerini hiçbir şekilde Allah'ın zikrinden alıkoymayan o insanlardan bahsediyor bir ayetinde. Diyor ki Rabbimiz Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Rabbimiz erlerden bahsediyor, yiğitlerden bahsediyor. Diyor ki öyle erler vardır ki, öyle yiğitler vardır ki, bu ifadeye dikkat ederseniz yani asıl er rakibini güreşte yenen değildir veya boks maçında bir yumrukta rakibini yere yığan değildir. Asıl er, asıl erler, asıl yiğitler, Allah'ın değer vermiş olduğu insanlar aslında şudur diyerek Allah Azze ve Celle aslında buradaki o ifadeyi bizlere söylüyor. Ricalun la tulhihim ticaretun. Hiçbir ticaret kendilerini alıkoyamaz. Hiçbir ticaret kendilerini engelleyemez. Neyden engelleyemez? An zikrillah, Allah'ı zikretmekten. Daha ve ikamis salati ve namazı ikame etmekten. Ve itaiz zekati ve zekatı vermekten hiçbir şey onları engellemez. Bakın, Allah'ın zikrinden, namazı ikame etmekten, zekatı vermekten onları hiçbir şey engelleyemez dedi Allah Azze ve Celle. Bunlara ise kendi kitabında yiğitler diye bahsetti. Bunlardan ise Rabbimiz kendi kitabında erler diye bahsetti. Övmüş olduğu bir makamdan bahsetti. Dikkat edersek aslında Rabbimiz bu hususta yani Allah Azze ve Celle tezkiye ediyor. Asıl er kimdir biliyor musunuz? Asıl er Allah'ın zikri hususunda dünyaya hiçbir şekilde meyletmeyendir. Rabbimiz ne diyor? Vallahu hayrur razikin. Rızık verenlerin en hayırlısı Allah Azze ve Celle'dir. İnsan Rızık meselesiyle ilgili Allah Azze ve Celle'yi olması gereken imanda düşünürse Allah Er-Razzaktır. Allah Azze ve Celle rızık verenlerin en hayırlısıdır. Razzak sıfatı Allah Azze ve Celle'ye aittir. Ne olursa olsun Allah'ın sana takdir etmiş olduğu bir rızık var. Yani cuma vakti çalışıp, cuma vakti cumaya gitmeyip çalışıp para kazanmış olsan dahi, yani Allah'ın bir emrini terk edip o bir saatlik veya yarım saatlik zamanı dahi ticaretle geçirmiş olsan, cumaya gitsen gitmiş olduğunda ne kadar kazanacaksan, gitmemiş olduğunda da aynı parayı kazanacaksın. Allah sana rızık olarak neyi takdir ettiyse o olacaktır. Onun için Rabbimiz diyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا اُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا اُرِيدُ اَنْ يُطْعِمُونَ. Allah Azze ve Celle ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler de yarattım buyurduktan sonra biz onlardan bir rızık istemiyoruz. Beni doyurmalarını da istemiyorum diyor Allah Azze ve Celle. Allah bizim rızkımıza kefil. Allah Azze ve Celle bizim rızkımıza kefil. Rabbimiz bizi rızkımızı üstlenmiş. Tek olan rızık hususunda kendisine dayanmamız, rızık hususunda kendisine tevekkül etmemiz. Rızık korkusundan dolayı haram işler yapmamamız. Rızık korkusundan dolayı Rabbimizin razı olmadığı işlerde, Rabbimizin razı olmadığı meclislerde bulunmamamız. Rızık korkusundan dolayı para kazanmak için, ticaretimizi büyütmek için yalan konuşmak, haram işlemek, faizle muamele etmek asla Rabbimizin razı olduğu bir şey değil. Allah Azze ve Celle mallarımızı helal bir şekilde kazanabilmeyi bizlere nasip etsin. Mallarımızı rızasına uygun bir şekilde kazanıp rızasına uygun bir şekilde harcayabilmeyi hepimize nasip etsin. Kıymetli izleyiciler, Rabbimizin Razzak sıfatını hayatımızın her alanında anlayabilmek ümidiyle sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.